Rızkımızın genişlemesi için israftan kaçınacağız. Başka ne yapacağız? Helal haram gözeteceğiz. Bakınız şu an ülkemizde ekonomiden herkes şikayet ediyor. Ülkemizde hiç kimse memnun değil. Herkes bir şeylerden problemli, herkes bir şeylerden şikayet ediyor. Kazanan da şikayet ediyor, kazanmayan da. Sürekli böyle bir berbatlaşma var. Nasılsın diyorum, berbat diyor adam. Sen nasılsın diyorum, çok kötü diyor. Perişan diyor. Adamı tanıyorum bak. Alo, arıyorum telefonda, bayramda. Alo, abi nasılsın diyorum. Adam emekli oldu. Evi var, ev kirası var, durumu güzel. Hiç iyi değilim diyor. Niye diyorum? Ülkenin ekonomisi berbat diyor. Abi senin ekonomin nasıl diyorum? Ya benimki iyi diyor. Ya mübarek ben seni soruyorum. Ülkeyi sormuyorum ki ya. Elhamdülillah ben iyiyim. İdare ediyorum. Sıkıntıda olan kardeşlerimiz var. İnşallah onlar da bir an evvel düzelsin, düzelecek. Ya bir böyle demek var. Berbat, berbat, ber. Ona soruyorum berbat, buna soruyorum berbat. Altı ay sonra bakıyorum adama, oğlu jip almış. iki buçuk milyon liraya jip almış. Ondan geziyor berbat. E sen böyle konuştukça Allah'ın tokatı geliyor işte. Nasıl geliyor? Huzursuzluk, bereketsizlik, böyle bir memnuniyetsizlik. Eskiler ne derdi ya? Ben bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. doksan yılların çok iyi biliyorum. doksan yıllarındaki Türkiye'mizle şimdiki arasında uçurum var ekonomide ve refah seviyesinde. O taşıdığımız kömürler, odunlar, soğuk kış zamanlarında evde çekilen çileler, akarlar, kokarlar. Şimdi doğalgazı, kliması, ne kadar büyük rahatlıklar var. Tabii ki sıkıntıda olan çok kardeşlerimiz var. Asgari ücretle geçinmeye çalışan kardeşlerimiz var. Yetmiyor emekli maaşıyla evi kira olup da darda olan kardeşlerimiz var. Bunları da biliyoruz, görüyoruz. Ama bunlar ülke standartlarının azınlık kısmında yirmi beş otuz diyelim. yüzde altmış, yüzde yetmiş iyi bir seviyede ama öyle bir jargon oluştu ki herkesin ağzında bir berbatlaşma. doksanlı yıllar çok daha kötüydü. Ama ben çok iyi hatırlıyorum, çocukluğumda bir yerde babamla, dedemle bir sohbete gittiğimizde büyüklerimizle elhamdülillah idare ediyoruz. Hep bu cümleyi duyuyordum ben. İdare ediyoruz. Yoklukta, darlıkta elhamdülillah idare ediyoruz. Ayet ne diyor? Le in şekertüm, bak varken, paran çokken, şu kadar iyiyken, şöyleyken, böyleyken, başında bu yok ayeti kerimenin. Le in şekertüm, şükrederseniz le ezidenneküm, arttırırım diyor Allah. Şükredersen arttırırım. Kardeşim yirmi lira alıyorsan yirmi liraya şükret. Allah arttıracağını söylüyor. altmış alıyorsan şükret, Allah arttıracağını söylüyor. Yetmiyor be kardeşim, yetmiyor, yetmiyor. Şu masraf var, bu var, şu var, şu var, şu var, şu var. Yetiremiyorum, perişanız. Hep böyle. Perişan, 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 perişan. Perişaniyette hep beraber gidiyoruz. Bu bir hastalıktır. Kötü konuşma hastalığıdır. Lütfen öncelikle elhamdülillah çok iyiyiz diyelim.
Vallahi Gazze'de altı tane çocuğu aynı anda öldürülen anneyi gösterecek Allah sana. otuz kırk lira parayla geçinemiyorum diyen, sıkıntıda olan kardeşlerim ben tenzih ediyorum. Ama onlar kendini biliyor. Geçimi iyi olduğu halde modaya uyup da ya da belli bir siyasi saiklerle berbatlaşan adamlara Allah o çocukluğu öldürülen kadını gösterecek. Bu kadından daha mı kötüdün diyecek. Evinden, yurdundan, Müslim gayrimüslim terk ettirilen binlerce insan var. Savaş dolayısıyla, kıtlık dolayısıyla, kuraklık dolayısıyla evini barkını terk etmiş binlerce insan var. Çoluk çocuğuyla gitmiş uzak diyarlara. Allah bunları gösterecek bize. Bunlar kadar mı kötüdün diyecek. Dikkat etmemiz lazım. Le in şekertum le ezidenneküm. Şükredeceğiz. Halimize hamdü senalar olsun diyeceğiz. Hangi durumda olursak olalım. Bak hangi durumda olursak olalım. Evveliyetle Allah'a hamd edeceğiz. Beterin beteri var dedi eskiler ya. Biz bunu bilmiyor muyuz? Beterin beteri, iyinin de iyisi var bak. Hep fazlası, hep daha iyisi, hep daha iyisi her zaman vardır. Her zaman vardır. Ya bu böyle bir hastalık bu. Buna biz işte böyle kibarlaştırmış bir şekilde söylüyoruz. Hastalık diyoruz. Aslında bunun adı azgınlıktır. Azgınlıktır. Eğer sınırı aşarsa bir mümin, Allah muhafaza, helakı çok kötü olur. Bereketi olmaz, huzuru olmaz, ailesinde de o yetiremiyorum derdi hiçbir zaman bitmez. O zaman helal harama gözetecek, hamd edecek, şükredecek, faizden, içkiden, kumardan, zinadan uzak duracak. Bu işlere hiç yanaşmayacak. Efendim var mıydı, yok muydu, caiz miydi, değil miydi? Besbelli kardeşim işte ayetler ortada. Bunlardan uzak duracak fersah fersah.